Bu videomda evde ayva sirkesi nasıl kurulur, bununla ilgili yapmış olduğum çalışmaları aktaracağım sizlere. Ayvalar bana dokuz Aralık'ta Edirne ilimizden geldi. Orada bir komşumuz kendi bahçesine toplamış olduğu ayvalardan bana gönderdi. Miktarı altı kilogramdı. Bunları yıkayıp temizledikten sonra dört eşit parçaya böldüm. İçerisinden kurtlu olanları ve çürük olanları ayıkladım. Daha sonra bunları bir rendeden geçirerek ince kıyımlar haline getirdim. Ayva meyvesi biraz daha sert olduğu için yumuşayıp ekstraksiyon işlemini tamamlaması için uzun bir zamana ihtiyaç var. O süreyi kısaltmak için ve tam verimli bir ekstraksiyon elde etmek için böyle ince kıyımlar haline getirdim. İki tane beş litrelik cam kavanoz aldım. Her birine üç kilogram kıyılmış ayva ekleyeceğim. Bununla birlikte yaklaşık iki iki buçuk litre doğal suya, içme suyuna ihtiyacımız olacak. Ayrıca yine her bir cam kavanoza üç dört yemek kaşığı süzme bal ekleyeceğim. Yani kurulum aşamasında sadece bu üç bileşen lazım. Ayva, su ve süzme bal. Bazı videolarda izliyorum ben nohut, ekmek kırıntısı, bulgur gibi ürünler de katıyorlar. Bunlar belki fermentasyonu hızlandırmak, sirkeyi daha erken oluşturmak, hatta sirke anasının biraz kalın olması için bunu yapıyorlar. Ama ben buna hiç gerek görmüyorum. Her şeyin doğal olmasında fayda vardır düşüncesiyle sadece gerekli malzemeleri koyuyorum. Kıyılmış ayvaları cam şişelere aktardıktan sonra bir su bardağında üç dört yemek kaşığı süzme balı suda çözeceğim. Daha sonra bunu cam kavanoza ekleyeceğim. Bakın bu birinci kavanozu doldurdum. Ee, üzerine üç dört parmak boşluk kalıncaya kadar doğal su ekledim. Çeşme suyu özellikle kullanmayın. Klor gazı olumsuz etki yapabilir. Ee, karıştırma işlemi ve taşmaları önlemek için de böyle ağzına kadar doldurmamak lazım. Şimdi ben bunu kalın bir bez parçasıyla kapatacağım ve bir paket lastiğiyle tutturacağım. Kalın bez parçası dememdeki amaç şu. Ekstraksiyonla birlikte hemen birinci fermentasyon başlıyor. Birinci fermentasyonda oksijene çok ihtiyaç yok. Hemen hemen hiç yok. O nedenle kalın bir bez parçası kullanmak gerekiyor. Tülbent kesinlikle kullanmayın önermiyorum. Çünkü tülbent kullanırsanız oraya havadaki oksijen de bol miktarda girmiş olacak. E, bir taraftan şeker molekülleri etil alkole dönüşürken diğer taraftan etil alkol molekülleri de e, sirke asidine yani asetik aside dönüşebilir. Ben o nedenle fermentasyonların sürelerini birbirinden ayırmak için böyle yapıyorum. Bir şey daha dikkatinizi çeksin. Bakın bu üç katkı maddesinin dışında e, sirke anası ya da sirke de ilave etmiyorum. Özellikle birinci fermentasyon süresince yani meyveler dibe e, çökünceye kadar e, sirke ya da sirke anası kullanmıyorum. Ha, kullansanız da olur. Çoğu videolarda bunu başlangıçta da katıyorlar ama ben katmıyorum.
Bu birinci fermentasyon süresini nereden anlıyoruz? Meyveler dibe çökünce. Zaten çoğu meyvelerde yirmi yirmi beş günlük bir süre lazım. Hatta nar meyvesinde on iki on beş gün arasında bile çökme gerçekleşiyor. Evet, burada gördüğünüz gibi e, cam kavanozlarımın e, doldurma işlemi bitti. Bunları karıştırdıktan sonra ağzını kalın bez parçasıyla kapatacağım ve meyveler dibe çökünceye kadar, yani bu süre yaklaşık yirmi yirmi beş gün, günde en az iki defa karıştıracağım. Evet, burada e, birkaç gün sonra e, karıştırma işleminde biraz zorlandığım için e, o meyveler biraz fazla geldi iki e, cam kavanoza. Bir üçüncüyü ekledim. Yani üç eşit parçaya böldüm. E, o iki tane cam kavanozu burada üçe çıkarttığımı görüyorsunuz. E, bugün yanılmıyorsam dokuzuncu gün. Evet, dokuzuncu günde bakın bu hale geldi. Tabii meyveler henüz dibe çökmemiş. Bunları böyle günde en az iki defa karıştırmamız gerekiyor ki fermentasyon tam verimle gerçekleşmiş olsun. Bu arada kalın bez parçasını görüyorsunuz. Onu e, birkaç kat yaptım. Evet, bu aşamada ben birinci süzmeyi yaptım. Yani yirminci günden meyveler dibe çöktüğü için süzdüm. Ve dikkatinizi çekmiştir, artık tülbent parçası kullanıyorum. Niye? Çünkü ikinci fermentasyonda bol miktarda oksijene ihtiyaç var. Ve burada yaklaşık bir iki gün içerisinde sirke anası önce bir film tabakası şeklinde tutuyor. Daha sonra kalınlaşmaya başlıyor. Yani bu yirmi beşinci gündeki sirke anasının görüntüsü hafif kristalimsi bir yapı kazandırıyor. Sirke anasının görevini bir makaleden okumuştum. E, alt kısımda bulunan çözeltiyle hava arasında bir e, köprü vazifesi görüyor. O kendi altında kalan sıvıdaki etil alkol moleküllerinin asetik aside yavaş yavaş dönüşmesini gerçekleştiriyormuş. Bakın burada ikinci fermentasyonda e, etil alkol molekülleri hemen asetik asite dönüşmüyor. Önce asetaldehit denen bir madde var. Önce ona dönüşüyor. O asetaldehit tekrar oksijenle e, yükseltgenerek asetik asite dönüşüyor. Bunu anlatmamdaki amaç ne? Yani bu aşamada ikinci fermentasyonda, yani meyveler dibe çöktükten sonra kesinlikle kalın bir bezle örtmeyin. Aşırı miktarda oksijene ihtiyaç olacağı için çok ince bir tülbent parçası örtmenizi tavsiye ediyorum.
Peki daha sonra süzme ve şişeleme işine nasıl geçeceğiz? Onu hemen söyleyeyim. Bakın bu kaldıkça yaklaşık böyle bazen bir ay, bazen bir buçuk ay, bazen üç ay e, sirke anası kalınlaşıyor ve sonra dibe çöküyor. Dibe çökmüşse artık sirke tamamlanmış demektir. Ama eğer ince bir sirke anası oluşmuşsa o e, inatçı bir şekilde dibe çökmüyor. Ben o nedenle üç ayını doldurmuşsam mutlaka süzme işlemini yapılıp, yapıp şişelemeye geçiyorum. Evet, bu ikinci fermentasyonda, yani birinci süzmeyi yaptıktan sonra isterseniz, özellikle bu işi ilk defa yapıyorsanız sirke anası veya bir e, çay bardağı sirke, doğal olması tabii lazım, katabilirsiniz. Ama ben tekrar söylüyorum, e, sirkelerime e, çoğu zaman katmıyorum ve çok güzel sirke anası diyor, çok güzel sirkeler elde ediyorum. Mesela ben bu sirkeme hiç sirke anası ya da sirke katmadım. Yani başlangıçta eklemiş olduğum, kurmuş olduğum o üç bileşenle halen devam ettiriyorum. Evet, şimdi o e, sirke anası dibe çöktü. Onu aldım. E, bir, bir miktar daha dinlendirdim. Yani hemen süzmedim. E, ve yeniden bir sirke anası oluştuğunu gördüm. Bu tabii öncekine göre biraz daha ince bir sirke anasıydı. Şimdi birazdan sizleri de göreceksiniz. Ancak bu daha berrak, daha kristalimsi ve jelimsi bir şekilde, fakat biraz daha ince bir sirke anası tuttu. Bakın on ikinci haftada e, bu sirke anasını da tutmuş oldu. Ama tabii bu hemen böyle bir iki günlük bir şey değil, e, e, olay değil. Ben o sirke anası çöktükten yaklaşık bir dört hafta daha bekledim. Bugün on ikinci haftada bu hale geldi. Bakın buradaki sirke anası biraz ince ama daha kristalimsi bir yapıda bulunuyor. Şimdi bunu saklamama gerek yok bu sirke anasını. Zaten ince bir yapıda bunu alacağım ve süzme aşamasına geçeceğim. Ve buradaki süzme zaten bu benim üçüncü süzme olacağı için artık dip kısmında fazla tortu da yok. Ee, çok böyle e, ayrıntılı bir süzmeye gerek görmüyorum ama bazen cam içerisindeki ürünün daha saydam olmasını istiyoruz tabii, böyle net berrak olsun diyoruz. O nedenle e, küçük küçük süzmeler yapabilirsiniz. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Yani sirkeleriniz eğer üç dört aylık bir süre geçmişse mutlaka süzün artık. Çünkü üzerinde sirke anası kaldığı zaman bile sirkelerin asit yüzdesinin azaldığını tespit ettim. Yani bunu en az altı yedi sirkemde gördüm. Boş yere bekletmenin de bir anlamı yok.
Evet, buradan o ince sirke anasını da almaya çalışıyorum ama bir türlü gelmek istemedi inatçı bir şekilde. Artık onu dip kısmına bıraktım ve şişelemeye başladım. Bu e, çok tortunun geçmemesi için e, bir yükselti oluşturdum ve bir hortum vasıtasıyla şişelere doldurmaya başladım. Orada bilmem fark ettiniz mi? Birinci şişeyi doldururken e, ben net görebildim. İçerisinde o ince sirke anası da biraz karışmıştı. O nedenle o şişemi tekrar süzeceğim bir bez parçasıyla. Kavanozun dibine yaklaştıkça biraz tortu miktarı olabileceği düşüncesiyle o kalan sıvıyı hemen şişelere doldurmadım. Önce başka bir kaba aktardım. Oradan bir bez yardımıyla, bir huni yardımıyla süzeceğim. Evet, o kalan kısmı da ayrıca süzüyorum. Burada yine kalın bir bez parçası kullanıyorum. kullanıyorum. Bu çok güzel bir e, süzgeç görevi görüyor. O ilk doldurduğum şişeyi de e, tekrar başka bir şişeye aktarırken böyle süzerek geçireceğim. Çünkü içerisine sirke anasının e, geçtiğini gördüm ben. Bu süzmeleri birkaç defa yapabilirsiniz. Yani eğer şişeye doldurdunuz, e, tortu olduğuna inanıyorsanız biraz daha kalın bez parçası kullanarak süzmeyi birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Bu sirkeyi oluştururken altı kilogram ayva, yaklaşık altı litre su kullanmıştım. Toplam ürün olarak da dört buçuk litre sirke elde ettim. Zaten eklediğiniz su miktarı kadar hemen hemen oluşuyor. Evet, bunlar da biraz daha ince yapmış olduğum süzmeler. Genellikle sirkeler meyvenin rengini alıyor. Bakın bu ayva sirkesi daha çok ayvanın rengini aldı. Alıç sirkesi yapmıştım. Onlar da alıcın rengini alıyor. Yani sarı alıçlardan sarı sirke oluşuyor. Kırmızı alıçlardan biraz daha böyle kırmızımsı sirkeler oluşuyor.
Evet, birer litrelik üç tane, bir de burada gözükmeyen bir litrelik bir şişe vardı. Toplam dört buçuk litre ürün elde ettim. Şişeleri seçerken özellikle dar ağızlı şişeleri tercih ediyorum ve ağzına sadece böyle iki üç milim boşluk kalacak şekilde dolduruyorum. Çok boşluk bırakırsanız orada yeniden havayla temas edeceği için küçük sirke anaları oluşuyor. Kapatmak için böyle kilitli kapaklar kullanıyorum. Bu internet, internetten ben bu şişeleri alırken kapakları da zaten gönderiyorlar, kilitli kapakları. Bu kilitli kapaklar havada sızdırmıyor. Ters çevirdiğiniz zaman e, dökülmüyor da. Ayrıca biraz daha sağ, sağlam olsun, biraz daha süslü olsun diye böyle kapşonlar da takıyorum. Ben bu yıl bayağı bir sirke yaptım. Ee, yani kendi kullanacağımın e, çok daha üstünde sirke yaptım. Ve bu işten gerçekten zevk almaya başladım. Başlangıçta böyle bir iki tane kuruyorsunuz. Ondan sonra hadi bir tane daha kurayım, bir tane daha kurayım diyorsunuz. Ve bakıyorsunuz bir sürü sirkeniz oldu. O nedenle böyle tanıdıklarım, eş, dost, arkadaşlarım istediği zaman gönderiyorum. Ee, işte ise e, göndereceğim hediyelerde biraz daha böyle güzel, özenle yaptım görsünler diye işte böyle kapşonlarla falan etiketlerle de süslüyorum. Bunları kurutma makinesiyle ısıtıyorum. O kapşonlar plastik bir malzeme olduğu için e, ısıyla şişenin e, şeklini alıyor, yapışıyor yani şişeye. Artık bu aşamadan sonra uzun yıllar saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz ve sirke kaldıkça güzelleşir diye de halk arasında söylenen bir deyim var. Bunlara birer tane de organik ürün olduğu için bandrol yapıştırıyorum. Çekimler ters olduğu için buradan tersten izliyorsunuz. Evet, bu etiketlerde de ürünün nereden geldiği, bileşen, bileşimde neler olduğunu, yani su miktarı ne kadar, ayva miktarı ne kadar, bal miktarı ne kadar, kullandığım balın cinsine kadar yazıyorum. Bir de kuruluş tarihinden sonuçlanıncaya kadar geçirdiğim ev, evrelerin hepsini de sığdırmaya çalışıyorum. Sirke anası tutup tutmadığına kadar yazıyorum etiketlere.
Sirke ile ilgili sorularınız olursa bana mutlaka yazın. Ben altı yedi çeşit sirke yaptım ve oldukça tecrübe sahibi oldum. Bazen böyle literatürde yazdığı gibi değil de kendi yaptığım zaman izlenimlerimi de ekliyorum onlara. O nedenle mutlaka sizlere dönüş yaparım. Sorularınız olursa bana yazın. Bakın buna bir test de uyguladım ben. P H üç virgül on dört çıktı. Asit oranı iki virgül yirmi altı çıktı. Sirke yaparsanız hepinize başarılar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.